Ekonomiyle ilgili gerçeklerin don çekmecesinde gizli olduğunu biliyor muydunuz? İşte duyunca şaşıracağınız bir ekonomi teorisi. Erkek don endeksi. Nasıl mı? Ekonomi iyi giderken erkekler veya onlar adına alışveriş yapanlar düzenli olarak don alır. Ama para sıkışınca eskimiş donlar idare edilir, satışlar düşer. Peki satışlar aniden fırlarsa? Bu, ekonominin toparlandığının gizli bir sinyali. Eski Fed Başkanı Alan Greenspan bu endeksi 2008 krizinde test etti. Kriz patlayınca don satışları dibe vurdu. 2010'da ekonomi düzelince yeni don talebi de fırladı. Nedeni basit, donlar lüks değil, en son ertelenen ihtiyaç. Greenspan'in dediği gibi kimse görmüyor. Önemsemeye ne gerek var? Bu sadece komik bir hikaye değil. Tüketici alışkanlıkları en sıradan ürünlerde bile ekonomik gerçekleri ele verir. Ruj endeksi veya etek boyu teorisi gibi tuhaf göstergeler de bunun kanıtı. Peki ya bir sonraki ekonomik kriz don alışverişinizde mi saklı?